Yani sorduğunuz zaman da niye bir şeyler öğrenmiyorsun, niye Allah'ın kitabını okumaya, Resulünün bu dini nasıl yaşadığına dair bilgileri tahsil etmeye, benim işim çok diyor. Önceki derste de konuştuk, işlerimizin ve güçlerimizin ve diğer bizden beklenen, yapmamız gerekenlerin hepsinin belli zamanları, oranları ve bunlar arasında sınırlar var. İşte namaz vakitli bir ibadet, maişet için belli bir zaman var, dinlenmek için belli bir zaman var. Cenab-ı Hak küreyi bile gecesiyle gündüzüyle وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا, orada bile bölümlemiş. Geceyi libas için üzerinize bir örtü olarak, yani dinlenmeniz, huzura kavuşmanız için, gündüzü maişet için adını böyle koymuş. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا, yani üzerinde bulunduğumuz küreyi aslında zaman dilimleriyle dilimlemiş. Yani güneş dediğimiz onun hareketleri gün içerisinde ibadet vakitlerimizle çalışma vakitlerimizi birbirinden ayırıyor. Ay dediğimiz onun hareketleri bu kez aylık döngülerimizi ayırıyor ve oradaki zaman dilimlerini buna göre ibadet ediyoruz. Yılda bu aylardan birinde oruç tutuyoruz vesaire. Dikkat ederseniz bir zaman dilimlemesi var ve bu zaman dilimlemesi bize çalışmaya ne kadar, ibadete ne kadar, öğrenmeye ne kadar, uyumaya ne kadar zaman ayıracağımızı tepeden inme bir şekilde hem ilahi buyrukla hem yaratılışın kodlarıyla sağlıyor. Ha bunları ben ihlal edeceğim, yaratılışın kodları umurumda değil, geceleri de uyumayacağım, çalışacağım derseniz ki diyenler diyor ve çalışıyor. Ama bu Allah Azze ve Celle'ye karşı uygun, onun yarattığı temel kodlarla barışık bir şey değil. Ya uykunu bozarsın, ya uyku düzenini bozarsın, ya sağlığını bozarsın.